Tam da hububat hasadı sırasında ithalat olur mu? Hububat piyasaları kamunun satış politikaları çerçevesinde işliyor. Serbest piyasada fazla stok kalmadı. Yeni hasat sezonunun rekolte riskleri, gıda enflasyonu endişeleri, düşen un ihracatı, kamu stoklarının gücü, genel enflasyon gibi çok sayıda dinamik piyasa gelişmeleri belirliyor. İK Tarım Üssü Uluslararası Danışmanlık Kurumu'nun Mart ayı Tarım Piyasaları Bülteni yayınlandı. Bültende kamu stoklarıyla aylık satışları göz önüne aldığımızda yeni hasat sezonunda hububat için önemli stok kalmayacak deniliyor. Sanayici stoksuz olarak yeni yıla girecek. Kamudaysa ulusal güvenlik için öngörülen stokların bir miktar üzerinde stok devri olacak deniliyor. Özellikle un sanayi ihracat için istenilen kalite ve fiyatla buğday bulmakta zorlanıyor. İthalat içinse sınırlı uygulamanın yeni hasat sezonuna kadar devam edeceği açıklanıyor. Bu durumda hasadın başlangıcında ithalatın açıldığı bir sezona gireceğiz demektir tespiti yapılıyor. Piyasalarda genel olarak karsızlık söz konusu. Maliyetler artıyor. Üretimin yoğun olduğu bölgelerde rekolte riskinin devam ettiği görülüyor. Ve bu yıl hububatta rekoltenin bir miktar düşük gerçekleşmesi bekleniyor.